İnşallah Yenişehir'i de turizm anlamında hak ettiği değere bir şekilde kavuşturmamız gerekiyor. Onu da sizlerle birlikte yapacağız Allah'ın izniyle. Sizlerle bir arada olmaktan mutluluk duyuyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Yani Bursa Turist Rehberleri Odası gerçekten güzel çalışmalar yapıyor.
Bizim için de öyle. Evet, turist rehberleri.
Yenişehir ve bu bölgede tarih anlamında hem de turizm anlamında öne çıkması gereken değerleri var. Burası yapılmış, edilmiş ama atıl. Bunun atıl durmaması lazım.
Evet.
Buranın niye atıl duruyor?
Memleket derdi olan rahatsız olur başkanım.
Evet, elbette rahatsız oluyoruz.
Sizin de memleket derdiniz var.
Yani kadınlarımızı çağırdık. Evet. Dedik ki yani buraları biz yaşatılmasını istiyoruz.
Evet. Hı hı.
Gelin buraları yaşatın dedik. Buraları, bu binalar belediyenin mülkü.
Evet.
Evet.
Ve buraları kullanımına açıyoruz.
Siz gerçekten şanslısınız. Ben biraz siyaseti de takip ediyorum. Biraz içindeyim de. Bütün ilçe belediye başkanlarını da takip ediyorum. Başkanım vizyoner bir başkan. Yani
Teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Gerçekten.
ilk...
Bizler tahta iskemlede oturuyoruz. Yani bir koltuktan değer alan insanlar olmamamız gerekiyor. Özellikle yerel yöneticilerin koltuğa değer katan insanlar olması gerekiyor.
Müthiş.
Halkı başkanın makam koltuğuna oturduk en üst yere. Bizler de tahta iskemlede oturup onlara hizmet etmeye çalışıyoruz.
Çok.
Ve biz görev yaptığımız süre içerisinde de bu böyle devam edecek. Onlara hizmet etmek için elimizden gelen gayreti göstereceğiz.
Şimdi çok teşekkür ederiz hakikaten. Buradaki arkadaşların şanslı böyle genç ve atik, yaratıcı bir başkan olması.
Aynen.
Estağfurullah.
Evet.
İkincisi hakikaten biz rehber arkadaşlara bakın. Ben şahsen biliyordum ama bu kadarını bilmiyordum.
Başkanım çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Allah razı olsun abi. Sağ olun.
Estağfurullah, Allah razı olsun. Estağfurullah. Çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Her zaman her zaman bekliyorum inşallah.